Selamünaleyküm Münevver Nine.
Aleykümselam Emre Hoca, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın bakalım deyive gari.
İyiyim şükür, bugünlerimize şükür, iyi. Sen de iyisin.
İyi. Sağ ol, Allah razı olsun. Biz de iyiyiz.
Eh, iyi etmişsin.
Okula gidip dururuz işte. Öğle arası bir yanına uğrayıverem de dedim de.
İyi etmişsin, sağ ol, sağ ol.
E, Nal Münevver saz çalışıyor mu evde?
Saz çalışıyor, çaldırıyorsun sazı, yürü, çal.
İyi güzel. Beğeniyor musun?
Beğenmem mi? Beğeniyorum.
Güzel. Hangi türküye geçti?
Neydi ki türkünün adı? Cemilem.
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 Çalıp duru diyorsun yani.
Çalıyor, çalıyor.
İyi bakalım, güzel.
Cemile'yi çalıyor güzel.
Güzel. Senin nasıl gidiyor müzik işleri? Neler çalıyorsun? Neler dinliyorsun?
Piyano çalıyorsun. Orkestra yönetiyorsun.
Orkestra yönetiyorsun.
Ha.
Ha maşallah be.
Tane yöneten.
Daha ne yöneten değil mi? Aynen.
Tane yöneten.
Peki kimleri dinliyorsun bu sıralar?
Beethoven'ı dinliyor.
Beethoven.
Beethoven.
Evet.
Onu dinliyorum.
Başka?
Başka işte bildiğim şeyleri dinliyorum.
Sanat müziği dinliyorsun.
Sanat müziği dinliyorum.
Halk müziği dinliyorsun.
Halk müziği dinliyorum.
Güzel. Geçen orkestrayı çok güzel yönetmişsin vallahi. Herkes tebrik edip duru.
Yönettim, yönettim.
Ga- gazetelere çıkmışsın bayağı, gördün mü?
Sa- sayende, sayende çıktım.
Estağfurullah canım. Peki Münevver Nene, bu Türkiye'deki sanat kurumlarıyla ilgili görüşlerin nelerdir deyiverse abi?
Görüşlerim çoğalsın bu sanatla.
Sanat kurumları çoğalsın diyorsun.
Sanat sorunları çoğalsın.
Peki neden çoğalsın bir köylü olarak?
Herkes sanata düşkün olsun.
Sanata düşkün olsun.
Tabii, sevsin sanatı, sevsinler.
Mesela köylere tiyatro gelsin. Hiç hiç geldin mi bu köye tiyatro hayatın boyunca?
Gelsin tabii. Gelmedi.
Kaç yıldır bu köydesin?
Doğdu doğalı bu köydeyim. altmış dört yaşındayım.
Evet. Ama tiyatro gelse örneğin çok sevinirim diyorsun.
Sevinirim tabii, sevinmem mi canım, sevinirim.
Evet. Tiyatronun gelebilmesi için de sanat kurumlarının arttırılması lazım.
Tabii arttırılmış, tabii tabii köylere ulaşması lazım.
Köylere ulaşması lazım diyorsun yani. Bir de şu şeyi anlatıverse, bu senfoniyi nasıl yönettin gibi anlatıverse abi. Gülüp durmuyor yoksa köylüler sana hala? Niye gülüyorlar?
Gülüyorlar ya beni. Sen koca orkestrayı yönettin diyorlar.
E, yönettin işte.
Piyanocuyu yönettin diyorlar bana.
Evet.
<laughs> Gır gır geçiyorlar beni.
Niye öyle geçiyorlar?
<laughs>
Keşke hepsi de senin gibi düşünceli olsa, değil mi?
He. Piyanocu gelmiş.
Evet.
Piyanoyu çalıyordu.
Evet.
Ben de elma götürdüm. Elmayı ikram ettim. Yok teyze dedi, ben elma yemem dedi. Ula teyzem elmalıya gelinir de hiç elma yenmeden gidilir mi dedim. Ben buranın elması yenme mi? E, ver madem teyze yiyeyim madem elmayı dedi. Elmayı götürdü. Ula teyzem dedim, sen bizim ak akrabalara benziyorsun ama dedim. Senin saçın sakalın berbat dedim ben. Ne bu saç sakal? Adam güldü bana biraz.
Hadi ya.
<laughs> İşte.
<laughs> Ama e,
Piyano çaldırdı. Piyano da çaldırdı bana, piyano da çaldı.
Hadi ya.
Sen beceriklisin Deze dedi. Sen güzel piyano çalacaksın dedi bana. İşte.
O maşallah.
<laughs>
Peki Münevver teyze sağ ol bakalım.
Bir şey değil Dezeciğim.
Biz okula gidelim gari.
Sen de sağ ol. Teşekkür ederim.
Genelde videoların hep başlarında olur da bir kendini tanıtı ve baştan bakalım. E sonuna kaldı gari bu sefer değişik olsun.
Ne diyeyim Dezeciğim başka?
Adını, soyadını, nereli olduğunu.
Adım Münevver Ercan. Bayralar Köyü'ndenim.
Elmalı ilçesi Bayralar Köyü.
Elmalı ilçesi Bayralar Köyü'ndenim. İşte böyle böyle ev hanımıyım. Torunlarım var. Bunlarla yaşıyorum. İşte böyle Dezeciğim be.
Oldu Münevver teyze, hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Ben yine uğrarım.
Sağ, sağ ol Dezem, sağ ol, çok sağ ol.
Hadi güle güle. İyi günler.
Çok sağ ol, teşekkür ettik. Bakın bir de şeye çıkar ve beni de televizyonlar.